Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumurtaları açacağız. İlkinden hemen bakalım. Bakalım ne çıkacakmış. Bakalım ne çıkacak. İnşallah bana erkek çıkar. Erkek çıkarsa şanslı olurum. Bana inşallah şu bundan çıkar gibi düşünüyorum. Demin görmüşlerdi. Hadi bakalım. Şu sevimliliğine baksana. Öpeyim onu bir. Bekle. Onu çok seviyorum. Tamam, şimdi ikinci yumurtamızı çatlatalım. Bakalım ondan inşallah erkek çıkar mı kız mı çıkar? Şansım kız çıkacak derim. Oo, erkek çıktı. Bu da tatlıymış. Öpeyim bunu da. O da biraz daha güzel kokması. Karnında ne güzel patlamış mısır var. Ne güzel altın kulakları ve ne güzel bir boynuz var. Kanatları kıpkırmızı, boynuzu da kıpkırmızı. Ama bunun gümgümüş, güpgümüş ve masmavi. Bakalım ondan güzel çıkmış mı? Vay, güzel görünüyor. Şansım iyi ki varmış. Evet, şimdi tavşan Rebecca'yı göstereyim. Ama onu göstermek için çok tatlı olduğunu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla yumurta açılımı için kanalıma abone olup videoyu beğenin, olur mu? Görüşürüz.